AB iki basamaklı doğal sayısının A artı B toplamına bölümünde bölüm 4 kalan 3 olduğuna göre kaç farklı AB sayısı yazılabilir? AB sayısını A artı B'ye böldüğümüz zaman bölüm 4 ve kalan da 3 oluyormuş. Biz buraya bakarak 10A artı B eşittir 4A artı 4B artı 3 denklemini kurabiliriz ve bu denklemi sadeleştirdiğimizde 2A eşittir B artı 1 denklemine ulaşırız. Bu eşitliği sağlaması için de sırayla değerler veriyoruz A'ya ve B'ye. A'ya 1 verdiğimizde B'ye 1 vermemiz gerekiyor. A'ya 2, B'ye 3. A 3 alırsa B 5. A'ya 4 verirsek B'ye 7. A'ya 5 verirsek B'ye de 9 değerini vermemiz gerekiyor. Bir tanesinden kontrol edelim. Mesela 4. 4 kere 2 8. Biz B'ye 7 verdiğimizde 7 artı 1'den yine 8 eşitlik sağlanmış oluyor. Eğer biz bu rakamları verirsek A ve B'ye, AB ikilisi 11, 23, 35, 47, 59 olabilir. Fakat bizde 3'e bölündüğü zaman kalanın 3 olduğunu söylüyor. Ve eğer biz 11'i verirsek 1 artı 1 2 yapar. Yani biz bölme işlemine devam edebiliriz. Kalanımız 3 olmaz. O yüzden 11 alamıyoruz. Bunun dışında 23, 35, 47 ve 59 diyerek 4 farklı değerimiz olmuş oluyor. Cevabımız da C şıkkı.